Merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı ve eğlenceli bir yiyecek çizecek ve boyayacağız. Adı sushi. Sushi o kadar ilginç ki birazdan size onun hakkında şaşırtıcı şeyler anlatacağım. Sushi aslında sadece yemek değil, minik bir sanat eseri gibi hazırlanıyor. İçinde pirinç, sebze ve balıkla rengarenk görünüyor. Bazı sushi ustaları sushi yapmak için 10 yıl eğitim alıyor. Yani bu işi yapmak gerçekten çok zor. Dünyanın en pahalı sushisi altın yapraklarıyla kaplanmış. Düşünsenize, altın kaplı sushi yemek. En uzun sushi rulosu tam 3 kilometre uzunluğunda yapılmış. Yani kocaman bir parkın etrafını saracak kadar. Çocuklar için özel sushiler de var. Mesela panda yüzü, kalp şekli ya da balık gibi yapılabiliyor. Sushi aslında çok eski bir yemek. İlk kez balıkları bozulmadan saklamak için icat edilmiş. Ama zamanla en ünlü yemeklerden biri haline gelmiş. Ve işte sushimizi çizip boyadık. Hem rengarenk oldu hem de sushi hakkında çok ilginç şeyler öğrendik. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki boyama maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.